Onlar Arrakis'in yerlileri ve gerçek sahipleri. Onlar kum solucanlarının süvarileri, derin çölün ve melanj baharatının efendileri. Onlar Dune'un özgür insanları Fremenler. Ya da imparatorluğun onlara verdiği isimle çöl şeytanları. Onlar hakikaten de şeytan lakabını hak ediyorlar mıydı? Cehennemi andıran çölün ölümcül derinliklerinde hayatta kalabilmek şöyle dursun, gizli ve kadim bir uygarlığı nasıl kurdular? Fremenlerin ataları olan Zensünni avareleri kimlerdi? İslam öğretileriyle donatılmış olan Zensünni inanışındaki Büyük Zensünni Hicreti Fremenlerin kaderini nasıl etkiledi? Gelin hep birlikte bu gizemli halkın kökenine, tarihine, dini inançlarına, kültürlerine ve bugüne dek gerçekleştirdikleri zorlu yolculuklara birlikte göz atalım. Ben bu hicretteki rehberiniz kırk ipte oynayan Cambaz. İyi seyirler. Fremenleri anlamak için önce onların yaşamının kaidesi olan inançlarını anlamak gerekir. Yani Zensünni inancını. Bene Gesserit tarafından çarpıtılmadan önce oldukça kadim bir inanış olan Zensünniliğin kökleri ta Tera'ya, yani günümüz dünyasına dayanmaktadır. Nil Nehri kıyılarında yaşayan ve Mısır halkı olarak da bilinen bu kadim inanışın ilk temsilcileri, bu gizemli topluluğun ataları Zensünni avareleri yahut Zensünni gezginleri olarak bilinirdi. Sünni İslam ve Zen Budizminin harmanlanmasıyla ortaya çıkan Budislam dininin bir mezhebi olan Zensünnilik, üçüncü İslami hareketin bir koludur. Sözde üçüncü Muhammed olarak da bilinen Mahomet'in öncülüğünde Ortodoks İslam'dan uzaklaşma ideolojisini sağlamlaştıran bu hareket, hizipleşme ve Budist mistisizmi ile harman olup metamorfoza uğrayarak Budislam inancının ve ondan da doğacak olan Zen Sünni ve Mahomet Sari mezheplerinin doğuşuna vesile olmuştur. Zen Budizmi ve İslam'ın mistik bir sentezi olan bu inanış, binlerce yıl boyunca oldukça geniş kitlelere yayılmakla birlikte kendine has kültürler, gelenekler ve ritüeller oluşturmuştur. Konuyla ilgili detaylı bilgileri de kartlara ekleyeceğim Dune ve İslam Belgeseli adlı videomda bulabilirsiniz. Zamanla bu sözde üçüncü Muhammed'in öğretilerinden kopup kendi yolunu çizen mezhebin lideri olarak Ali bin Ohaşi bilinmekteydi. Ancak sonrasında Ali'nin yalnızca ikinci eşi Nisai'nin bir sözcüsü olduğu ortaya çıkmıştı. Nisai'nin öncülüğünde gelişen bu mezhebin sunduğu bilgelik, Sünni İslam'ın toplum olarak yaşama kriterlerini benimserken bir yandan da Zen felsefesiyle birey olarak uyanışı telkin ederdi. Sünni İslam katı ve gelenekçiydi. Oysa Zen inancı değişimi ve yeniliği insanlığın özü olarak görürdü. Sünni İslam dört gözle bir kurtarıcı beklerken Zen Budizmi dışarıdan gelen bir kurtuluşu reddederek kurtuluşun içimizde olduğunu öğretirdi.
Bu zıtlıklar beraberinde getirdikleri tartışmalarla birlikte zaman içerisinde mistik bir senteze dönüştü ve dengeleyici bir metamorfozun ürünü olan bu inancın takipçileri gün be gün artıyordu. Zensünniler İslam'da var olan ilim ve fıkıha inanırlardı. Onların kutsal kitabının adı Şehname'ydi. Ekümenik Mütercimler Komisyonu'nun uzun münazaraları sonucu kabul edilen seküler ve evrensel bir dini ve bu dinin kutsal kitabı olan Turuncu Katolik İncil'ini reddeden Zensünniler, baskılardan uzaklaşmak adına Sahra Çölü'nün derinliklerine çekilip inançlarını müdahalelerden uzak, içe kapalı ve izole bir şekilde yaşamaya karar verdiler. Bu özgürlük ortamı inançlarının gönüllerince gelişip serpilmesine vesile oldu. Ancak Lonca'dan sonra iki bin sekiz yüz yılında imparatorluk, o dönemlerde henüz yeni keşfedilmiş olan Poritrin gezegenini kolonileştirmek adına gönüllü kaşifler talep etmekteydi ve bu yükü sırtlanma sırası kadim gezegen Terra'ya yani Dünya'ya gelmişti. Gezegen valisi Baron Mikalo kara kara düşünürken imdadına halihazırda başına bela olmuş olan Zensünni avareleri geldi. Zensünni avareleri hükümeti kale almıyor, kendilerini bu gezegenin bir parçası olarak görmüyor ve adeta bir kült gibi gitgide fanatik bir tarikata dönüşüyordu. Ve bu hamleyle Vali Mikalo bir taşta iki kuş vuracak, hem imparatorluğu memnun edecek hem de bu baş belası azılı fanatiklerden arındıracaktı. O güne dek teferruatlı bir nüfus sayımı yapılmamış olan Zensünnilerin sayısı hükümet yetkililerini adeta şoke etti. Çünkü kendi hallerinde küçük ve izole bir grup olarak bilinen Zensünnilerin sayısı tam iki buçuk milyonu aşmaktaydı. Bu zorunlu göçe karşı çıkan Zensünniler beklenmedik bir direnişle isyan ettiler. Ancak imparatorluk akıncıları ezici bir şiddet yoluyla bu isyanı çarçabuk bastırarak Zensünnileri kadın, çocuk ve yaşlı demeden gemilere zorla bindirip uzayın dipsiz karanlıklarına doğru zorunlu bir göçe zorladı. Gözlerini açtıkları yer Epsilon Alank yıldız sisteminin üçüncü gezegeni ve Fremenlerin sözlü tarihinde yer alan türkülerine göre ana vatan olarak kabul ettikleri Poritrin'di. Bu sonsuz evrende her yer eviniz olabilir. Çünkü ev dediğin kişinin özünün bir parçasıdır. Zensünni dini liderleri sünnetin yani şeriattaki on bin dini sualin nihai cevabının uzun ve zorlu bir hicret olacağını anlatan eski bir dini efsane ile inananlarını yatıştırdı. Bu eski kehanete göre tüm bu zorlu yolculuklar nihai kurtuluşa varacak olan o kutsal yol için döşenmesi gereken çile taşlarından ibaretti. Çekilen tüm o çileler de ulvi ve kutsal bir amaç içindi ve bu efsane Zensünni avarelerinin kalplerinin en derinlerinde zamanla yer etmeye ve kabul görmeye başladı. Hicret etmek artık onlar için bir sorun teşkil etmiyordu çünkü bu onlar için artık bir göçten ziyade adeta kutsal bir yolculuk, dini bir hac ziyaretiydi. İnançlarına göre onlar kurtuluşu arayan seçilmişler, onlar kadim Mısır halkının torunlarıydı. Kabileler isyan etmediler ve sükunet içinde Poritrin'e yerleştiler. Poritrin de onlara aynı hürmetkarlıkla cevap verdi. Gezegen yaşama hayli elverişliydi ve Zensünniler yayılıp gezegenin dört bir köşesine serpildiler. Nüfusları gitgide artıyor ve gezegeni tamamen ele geçirmeye başlıyorlardı. Şehirler de kurulunca göçebe kültürün kalıntıları ve gelenekleri zamanla silikleşmeye başladı. Öyle ki yeni nesiller dünyadan kovulduklarını artık bilmiyor, bunun dini bir temele dayanan zorunlu bir göç olduğuna inanıyorlardı. Her ne kadar Poritrin'i evleri olarak bellemiş olsalar da kalplerinin derinlerinde hala o kutsal arayış, cenneti bulmak için çıkılacak olan o nihai hicret yer etmekteydi. Ve zamanı geldiğinde imparatorluğun zorunlu göç talebine bu sefer direniş göstermeden rıza ile boyun eğdiler ve Lonca'dan sonra dört bin dört yüz doksan ikide gönüllü olarak evlerini bir kez daha terk ettiler. Çünkü onlar için ev, atasözlerinde de dedikleri gibi içlerindeki bir parçadan ibaretti. Onların nihai evi, uzun ve zorlu yolculukların neticesinde elde edecekleri o cennet, dipsiz uzayın karanlığında bir yerlerde sessizce onları beklemekteydi. Bu zorlu kader yolculuğuna inanan ve batıl inançlarla kör olmuş Zensünni avarelerinin yarısı gemilere usulca bindiler ve gözlerini açtıklarında kendilerini hapis gezegeni olan Salusa Secundus'ta bulunca şaşkına döndüler. Poritrin'in yaşama elverişli koşullarına alışmış olan Zensünniler, Salusa Secundus'ta adeta sudan çıkmış balığa dönmüşlerdi. İnançları kaya gibi sert ve sağlamdı lakin hapis gezegeni Salusa Secundus en sert kayaları bile aşındırmaya muktedirdi. Onlar artık özgür inananlar değildi ve köle olarak çalışma kamplarına sürüklendiler. Ancak bu zulüm ve işkence Poritrin'de tembelleşen ve özünü unutmaya yüz tutan Zensünnilerin içlerindeki o isyankar ruhu yeniden alevlendirdi. İnançlarına ve efsanelerine olan sarsılmaz bağlılıkları tüm bu hor görülme ve işkencelere dayanabilmelerinin yegane nedeniydi. Çocuklara zorunlu imparatorluk eğitimi, yetişkinlerin işkenceyle dinini değiştirmek gibi türlü asimilasyon politikalarıyla öz benliklerini yitirmeleri için zorlandılar. Ancak onlar acılarını içlerine gömüp tıpkı atalarının yaptığı gibi sabırla ve metanetle beklemeye koyuldular. Salusa Secundus Zensünnileri bu baskılara tam on nesil boyunca atalarını gururlandıracak bir şekilde direndiler. Bu esnada Poritrin'den sürülen diğer Zensünniler de Quentsing yıldız sisteminin beşinci gezegeni olan Bela Tegeus'a yerleştirildiler. Bu gezegen Büyük Zensünni Hicreti'nin üçüncü durağıydı. Bela Tegeus'a sürülenler Salusa Secundus'takilerden şanslı sayılırdı. Çünkü her ne kadar eski evleri Poritrin gibi müreffeh yaşam koşullarına sahip bir gezegen olmasa da Bela Tegeus yaşama oldukça elverişli bir gezegendi. Poritrin'de edindikleri tecrübelerle birlikte tıpkı oradaki gibi bu gezegene yerleşip kısa süre içerisinde gezegenin her bir bucağına yayıldılar. Fakat bu defa atalarının düştüğü hataya düşmeyerek, rehavete kapılmayarak imparatorluğun bir sonraki baskınına karşı hazırlık yaptılar. Kabileler ve şehirler birbirine yakın bir şekilde kuruldu ve gezegen savunma sistemleri olası bir tehdide karşı el birliğiyle geliştirildi. Dini ve barışçıl bir halk olan Zensünniler kendilerini layıkıyla savunabilmek adına zamanla askeri bir kültürde geliştirmeye başladı ve bunu dini ritüellerinin içine ustaca yedirdiler. Türlü uyarılar ve saldırılar kolaylıkla püskürtüldü. Onlar artık eski ve masum, içe kapanık Zensünniler değildi. Onlar Zensünni gezginleri, Zensünni avareleriydi. Yüzyıllar boyunca yiğitçe savundular topraklarını. Ta ki imparatorluğun aslanları Bela Tegeus yörüngesine girene dek. Sardukarlar imparatorun sabrının taştığının göstergesiydi ve o dönemlerde Sardukar ordusunun önünde hiçbir güç duramıyor, en ufak bir isyan belirtisi dahi kanlı bir şekilde bastırılıyordu. Merhamet denilen kelime Sardukarların lügatında bulunmamaktaydı. Tüm gelişmiş savunma sistemlerine ve Zensünnilerin yiğitçe direnişine rağmen imparatorluğun sadık ve amansız askerleri onları kısa bir süre içerisinde ezip çiğnedi. Fremenlerin ataları yeniden imparatorluğun insafına kalmıştı ve imparator bir daha bu radikal ve inatçı halkla uğraşmamak adına onları bölüp iki farklı gezegene yollama kararı aldı. Rosak ve Harmontep. Bu çileli göç dönemlerinden günümüze ulaşan bir Zensünni ilahisi şöyle demektedir. Hasımlarımız bizleri diledikleri kadar uzağa, hatta isterlerse evrenin dört bir köşesine sürebilirler. Ancak onlar bizi asla yok edemezler. Çünkü biz kadim Mısır halkıyız ve bize hiçbir kavme bahşedilmeyen ilim ve fıkıh vahyedildi. Bu var oldukça biz de var olacağız. Maalesef Harmontep kolonistlerinin akıbeti hakkında pek bir bilgimiz yok. Çünkü gezegen kayıtları günümüze asla ulaşamadı. İlk Zensünni gezginlerinin varışından tam sekiz yüz yıl sonra Harmontep'in bilinmeyen nedenlerle yok olduğu tarihi kayıtlara düşmektedir. Ya hepsi yitip gitti ya da büyük bir felaketten kurtulmak adına göç ettiler. Kim bilir? Ne var ki Rosak'taki grup onlar kadar şanssız değildi. Zamanında Bene Gesserit'in de tohumlarının atıldığı bu kadim gezegen, zehirli bitki örtüsüne ve insanı çileden çıkaran soğuk rüzgarlarına rağmen Salusa Secundus'tan ve Harmontep'ten daha yaşanabilir haldeydi.
Her ne kadar Zensünnilerin çok azı ilk kışı atlatabilmiş olsa da sarsılmaz inançlarının ruhlarına işlediği o umut ve kurtuluş ateşi kalanların içlerini ısıtmaya yetmişti. Ve bir talihli tesadüf inanç ateşinin daha da körüklenmesine vesile oldu. Bilimsel araştırmalar ve deneme yanılma yöntemi neticesinde keşfedilen Rosak zehrinin belirli düzeylerde alındığı takdirde zihni genişlettiğini ve dini liderler olan Seyyidinaların atalarıyla bağ kurabildiğini keşfeden Zensünnilerin ilk rahibe anası bu mucizeden sonra inançlılarına kendinden emin ve gür bir sesle vaazlar verdi. Bizler seçilmiş olanlarız dedi rahibe ana. Bu artık su götürmez bir gerçektir. Kaderimize işlenmiş olan o kaçınılmaz yolculuk bizi bekler. Cennetin kapıları bizim için ardına dek açıktır diye bağırdı ahaliye yaşlı kadın. Onlara vaat edilen topraklara ulaşabilmek için planlar içinde planlar kuran rahibe ana ve seyidinalar gezegenin dört bir köşesine yayılarak mucize haberleri ve vaazlerle tüm inananları tek bir yumruk gibi birleştirdiler. Zensünniler artık imparatorluğun insafında değildi. Onlar kendi yollarını çizecekti. Daha doğrusu kaderin onlar için çizdiği o kutsal yolda hicret edeceklerdi. Azimle ve yılmadan çalıştılar. Rosak'ın tüm kıymetli madenlerini ve endemik bitkilerini nesiller boyu işlediler. Elde ettikleri gelirle de uzay loncası ile masaya oturdular. Lonca amansız ve kibirliydi. Pazarlıklar oldukça çetin geçti lakin loncadan sonra yedi bin yüz doksan üç yılında taraflar mütabakata vararak el sıkıştılar. Zensünnilerin maddi imkanları kısıtlı olduğundan yalnızca sürüldükleri gezegenlerdeki gençler bindirildi gemilere. Bu gençler yolculuktan önce kutsal ayinler ve ritüellerle onurlandırıldı ve kulaklarına Rahibe Ana tarafından halklarının kaderinin kendilerinin ellerinde olduğu fısıldandı. Fakat Dune evreninin temel taşı olan planlar içinde planlar burada da devreye girmişti. Çünkü lonca perdenin arkasında başka bir oyun planlamaktaydı. Uzay loncası evrenin dört bir yanına dağılmış kayıp Zensünnileri yalnızca Solari için birleştirmiyordu. Onlar tüm evrenin kaderini değiştirecek olan ve o dönemlerde henüz yeni keşfedilmiş olan Arrakis gezegeninde güçlü ve kadim bir müttefik arzu ediyorlardı. Yalnızca bu gizemli çöl gezegeninde bulunan melanj baharatı evrendeki tüm güç dengelerini sarsıp yerle yeksan etmişti ve adeta bir altına hücum gibi baharata hücum başlamıştı. Galaksinin dört bir köşesinden kalkan gemiler kendilerini Arrakis'in yörüngesinde buluyor, büyük hanedanlar ve kaçakçılar gizlice bu gezegene akın ediyordu. Uzay loncası da türlü zorluklara göğüs germiş bu halkın Arrakis'in zorlu yaşam koşullarına çabuk adapte olacağını ve çölün derinliklerine gizlenip baharat akışını kontrol edebilmeleri için kendileriyle işbirliği yapmak zorunda olduğunu biliyordu. Ancak onları Arrakis'e tam manasıyla hazırlayabilmek adına Zensünnileri hicretin Dune'dan önceki son durağı olan İşya'ya taşıdılar. İşya gezegeni Rosak'ın tam tersiydi. Sıcak ve kurak iklim tüm canlılar için bir meydan okumaydı. Hayati bitkileri yetiştirebilmek için oldukça titiz ve detaylı bir sulama sistemi gerekliydi. Tek bir hata, tek bir yanlış tüm ekinlerin ziyan olmasına neden olabilir ve Zensünnilerin kıtlıktan ölmesiyle neticelenebilirdi. Zensünniler çok daha zor şartlarda yaşamışlardı fakat bu gezegene adapte olmaları hayli zor oldu. Çünkü onlar böylesine acımasız bir çöl ekolojisine alışkın değillerdi. Ama atalarının bilgeliği uyanıp onlara yol gösterdi ve göçebe kabileler olarak yaşadıkları o zulüm ve baskı dönemlerindeki geleneklerine geri dönerek çölle mücadele etmek yerine ona saygı duymayı ve onunla birlikte yaşamayı öğrendiler. Ve uzay loncasının büklüm gemileri onlar için son kez büktüler uzayı ve mekanı. Tüm o ıstırap dolu yolculuklar, nesiller boyunca çekilen tüm o çileler sonunda nihayete ermişti. Zensünnilerin gözlerini açtıkları yer kutsal hicretlerinin son durağı olan Arrakis ya da ileride onların bu gezegene vereceği isimle Dune idi. Kayıp kabilelerin gençleri, Seyidinalar ve Rahibana çölün enginliğinde bir araya geldiler. Kehanet tünelinin sonundaki parlak ışık gitgide daha fazla parıldıyordu. Bizler artık oradan oraya sürüklenen gezgin göçebeler, amaçsızca dolaşan Zensünni avareleri değiliz dedi Rahibana. Onu dinlerken gençlerin yüzü parıldıyor, iman dolu göğüslerindeki kalpleri küt küt atıyordu. Bizler Arrakis'in yani Dune'un özgür insanlarıyız. Bizler bundan gayrı Fremenleriz diye haykırdı Rahibana ve bila keyif diyerek karşılık verdi onu dinleyen inançlı Fremenler. Çünkü onlar eski Tera dillerinden biri olan Arapçanın zamanla yozlaşmış ve farklılaşmış bir versiyonunu konuşmaktaydılar. Ve böylece Fremen kültürü zamanla serpilip gelişmeye başladı. Her şeyden önce su kutsal kılındı. Çünkü su bu gezegende hayatta kalabilmenin yegane anahtarıydı. Zaten kutsal kitapları olan Şehname'de de ilk yaratılan şeyin su olduğu yazmaktaydı. Çocuklara ilk öğretilen şey suyu ziyan etmemeleri gerektiği, bunun telafisi olmayan en büyük günah olduğuydu. Onların henüz bir bebekken dahi ağlamalarına mümkün olduğunca müsaade edilmezdi. Zamanla çöl şehirleri olan gizli siyeçler kurulmaya başlandı. Bu siyeçlerin arasındaki sarsılmaz birliğe de İhvan Bedeviyen yani çöl kardeşliği denilmekteydi. Siyeçlerin başlarına otoriteleri katiyen sorgulanmayacak olan naipler seçildi. Emtel kuralı gereğince naiplere karşı çıkmanın tek bir yolu vardı.
Ölümle neticelenecek olan düello, yani tahaddi meydan okuması. Siyeçlerin giriş ve çıkışları nem geçirmeyen mühürlü kapılarla kapandı. Fremenler, siyeçlerin içerisindeki yalı adını verdikleri evlerde yaşarlardı. Yalılardan birinde doğup büyüyen bir Fremen gencinin gerçek bir Fremen olabilmesi için bir kum solucanı sürebilmesi gerekirdi ve henüz kum solucanı ile sınanmamış çocuklara ise veli denilmekteydi. Derin çölün acımasız sıcağından korunabilmek ve vücut nemini muhafaza edebilmek adına damıtıcı giysiler üretildi. Bu giysiler nemi içeride muhafaza etmekle kalmıyor, aynı zamanda tüm vücut sıvılarını ziyan etmeden filtreleyip yeniden içilebilir hale getiriyordu. Su kaynakları oldukça kısıtlı olduğundan bitkilerden sabah çiğini toplayabilmek adına çiğ toplayıcılar ve çöl rüzgarlarından istifade etmek adına da rüzgar kapanları geliştirildi. Fremenler arasında ölülerin suyu dahi ziyan edilmemekteydi. Ölen kişi için asla gözyaşı dökülmezdi ve ölenin kanı yine Fremen icadı olan aletlerle çekilir, filtrelendikten sonra da siyeçlerin derinlerindeki kutsal su çemberlerine aktarılırdı. Nesiller boyu biriken ve her bir Fremen'in ruhundan bir parça taşıyan, o ruhların sesiyle yankılanan bu kutsal suyun zamanı geldiğinde Arrakis'i yeşillendireceğine ve onları vaat edilen cennete ulaştıracağına dair derin bir inanç vardı. Siyeçler arası nakliye için orijini Asya kıtasına dayanan kulon eşekleri, iletişim içinde tüylü yarasalar olan silagolar ehlileştirildi. Arrakis'e özgü olan çöl faresinin hayatta kalma becerilerinden etkilenip ona öğreten, terbiye eden anlamına gelen Muad'Dib adını verdiler. Gezegenin ikinci ayı içinde kullanılan bu isim sonrasında Paul Atreides'in isimlerinden biri olacaktı. Tabi başlarda şeytan olarak görülen kum solucanları ilk kum süvarisi Selim'in mucizevi bir şekilde solucanı sürebilmesiyle birlikte zamanla Şeyh Hulut yani çölün yaşlı babası olarak anılmaya başlandı. Fremenler mucizevi madde baharatın kaynağının kum solucanları olduğunu keşfettikten sonra da ona Yaradan demeye başladılar. Zamanla Yaradan'a saygı duymayı, onu rahatsız etmemeyi öğrendiler ve adına kum yürüyüşü dedikleri ritimsiz bir dansı andıran çöl yürüyüşünü keşfettiler. Düşmanlarını çölün yaşlı babasına kurban edebilmek için Yaradan'ın yardımına muhtaç oldukları vakit onu çağırabilmek için de adına gümleyici dedikleri aletleri icat ettiler. Kum solucanları artık Fremenler için kutsal varlıklardı. Çünkü onun yarattığı baharat onlara uzun bir ömür ve eşi benzeri bulunmayan bir bilgelik bahşetmekteydi. Zamanla Fremen kültürünün ayrılmaz bir parçası olan melanj, kahvelerden yiyeceklere, mobilyalardan tütsülere çöl halkının günlük yaşamında oldukça geniş bir kullanım alanı edindi. Yoğun baharat tüketiminin ardından her bir Fremen'in gözü korkutucu derecede koyu bir maviye dönüşmekteydi. Onlar artık İbad'ın gözlerine sahipti. Önceleri Rosak zehriyle sınanan Seyyidinalar, Arrakis'te rahiban olabilmek için baharat ızdırabına tabi tutulmaktaydı. Genç kum solucanlarının suda boğulmasıyla elde edilen bu zehre Fremenler, ab-ı hayat yani yaşam suyu adını verdiler. Ve Dune evreninin olmazsa olmazı planlar içinde planlar bir kez daha devreye girmişti. Geniş bir iletişim ve casusluk ağıyla tüm imparatorlukta olup biten her şeyden haberdar olan ve Arrakis'teki bu dini potansiyeli keşfeden Bene Gesserit, özel olarak yetiştirdiği dinsel mühendislik kolu olan Missionaria Protectiva'yı Fremenleri kendi emelleri uğruna manipüle etmek üzere görevlendirdi. Arrakis'e gelen Bene Gesserit rahibeleri zamanla Fremenlerin arasına karışıp Seyyidina ve hatta rahibe ana mertebesine yükseldiler. Panoplia Propheticus adını verdikleri batıl itikatleri sessizce ve sabırla onların kulaklarına fısıldayıp onların o saf ve temiz inançlarını binlerce yıllık Kwisatz Haderach planları için çarpıttılar. Bene Gesserit her şeyi kusursuz bir şekilde planlamıştı ve Zensünni inanışına yüzyıllar boyunca batıl inançlar ve hurafe tohumları serpiştirerek onları bir kehanete, bir kurtarıcıya, bir Mesih'e, öte dünyadan gelecek olan o Mehdi'ye yani Lisan al-Gaybe inandırmıştı. Fremenlerin Dune adını verdiği Arrakis'in zorlu yaşam koşullarının onlar için Tanrı tarafından tertip edilmiş bir imtihan olduğunu, onların imanının test edildiğini, sonunda cennete ve huzura kavuşacaklarını usta bir nakkaş edasıyla Zensünni dinine ve Fremen kültürüne ilmek ilmek işlediler. Bir rahibe ana ve oğlunun onları özgürlüğe ve kurtuluşa kavuşturacağına dair türlü mitler ve efsaneler yıllar yılı Fremenlerin dinine yerleştirilmiş ve bu inancın sarsılmaz, sorgulanmaz bir parçası haline gelmişti. Paul Atreides ve ileride bir rahibe ana olacak olan Lady Jessica bu tanıma harfiyen uymaktaydı. Fremen halkı onları büyük bir coşkuyla, yürekten bir sevinçle karşıladı. Şüphesiz ki o genç adam Lisan al-Gaib'ti. O öte dünyadan gelen sesti. O hem sağ hem ölü olabilendi. O Fremen yöntemlerini sanki içlerinde doğmuşçasına bilendi. O Şeyhulu'da hükmedendi. O yüzyıllardır bekledikleri, uğruna bir gezegenden ötekine sürüklenip nice çileler çektikleri, onları cennete ve kurtuluşa kavuşturacak olan o Mehdi'nin ta kendisiydi. O Paul Muad'Dib Atreides'ti.